İki ekmek rica edeyim Musa Efendi.
Tabii Ekrem abi. Abi çok güzel Çin ekmeği var. Ondan vereyim mi?
Çin ekmeği mi? Nasıl yani, anlamadım. Çin taş fırını mı açıldı?
Yok abi, ithal ediyoruz.
Çin'den buraya.
Evet abi.
Onca yoldan gelirken bayatlamıyor mu bu ya?
Yok abi, taptaze. Adamlar 70 gün bayatlamayan ekmek yapmışlar ya.
Peki ne fark var aralarında? Çin ekmeğini niye alayım?
Daha ucuz, yarı fiyatına.
Yok kardeşim, bu yaştan sonra ekmeğimi değiştirmem. Sen bana Türk ekmeği ver.
Sen bilirsin abi. İlle de pahalı ekmek istiyorsan. Yani.
Ben bir de yoğurt alayım.
Tabii abi. Bak, Türk malı yoğurt istersen 4 lira. Çin malı yoğurt istersen 1 lira. Hangisinden vereyim?
Hoppala, Çin malı yoğurt ne adam ya? Sen abi affedersin oynattın mı ya? Her şeyin bir de Çin malı olanım var.
Aynen öyle abicim. Gör bak, adamlar bakkaliye sektöründe de bir numara olacak yakında.
Ya olacak da sana mı olacak? Ver yoğurdumu gideyim ben abi ya.
Türk, Çin.
Türk. Selamun aleyküm. Hanım bir aydır muz istiyordu. Şöyle çikita değil de Alanya muzu var mı?
Çin Alanya muzu var Ekrem abi. Bak, bak, <laughs> bak.
Çin Alanya muzu mu?
Evet abi.
Ulan ne zamandan beri Alanya Çin sınırları içinde? Çin açılımı mı yapıldı Alanya'da?
Yok be abi. Çin'de yetişiyor. Vallahi Alanya muzundan daha Alanya.
Yuh, çüş. Yani bizim hakiki Alanya muzumuz artık Çin'de de yetişiyor ha.
Ya o da bir şey mi be abi? Çin Amasya elması, Çin Bursa şeftalisi, Çin Mersin limonu, Çin Malatya kayısısı, Çin Ankara armudu. Hepsinin Çin malı olanı var be abi.
Aman ne güzel. Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Abi kayısının da Çin olanı var ya. Hakiki Çin Malatya kayısısı ya. <laughs>
Tamam kalsın, hiçbir şey istemiyorum lan.
Abi ne diyorsun ya? Çok ucuz bunlar be.
İstemiyorum lan.
Hadi ya.
Utanmaz herif. Bir de Çin narenciyesiyle gurur duyuyor. Dur bir bakayım. Yarım kilo da kıyma alacaktım.
Yarım kilo kıyma alacaktım.
Bak eğer düşünürsen çok güzel Çin koç yumurtası var.
Çin? Koç yumurtası. Bir dakika, bir dakika, kafam karıştı. Biz koç yumurtası mı ithal ediyoruz Çin'den?
Evet, beğenemedin mi koç gibi koç yumurtasını?
Fesubhanallah. Bizim koçların yumurtasına ne olmuş ki?
Daha ucuz.
İnanmıyorum lan sana. Artık o kadar da değil yani. Sen bizim Anadolu koçunu Çin koçu diye yutturmaya çalışıyorsun. Uyanık.
Ya kardeşim bizde yalan yok. Çin koyunu diyorsak Çin koyunu. Aha bak senin kıyma da aha bu ortadaki koyundan çıkma. Şapkalıdan.
Ne? Çin koyunu kıyması mı?
Evet.
İstemez kardeşim.
Bulmuşsun ucuz koç gibi koç yumurtasını.
Çilekop, çilekop, taze çilekop, canlı çilekop, taze ballar, taze. Çilekopçular, çilekopçular. Çilekop, çilekop, çilekopçular.
Allah'ım Çin işkencesi dedikleri buymuş.
Hoş geldin.
Ay hoş bulduk Gülçin. Ortalık bildiğin gibi değil.
Hayırdır, ne oldu?
Her yer Çin istilası altında. Çinliler dört bir yanı işgal etmiş.
Canım etmişse ne olacak, ne zararı var?
Öyle deme Gülçin. Her şey ama her şey. Yediğimiz her şey. Koç yumurtası, yoğurt, hatta ekmek bile Çin malı.
Olsun canım, Çinliler iyi insanlardır.
Ya hala anlamıyorsun kadın. Ben sana Çinliler bize üretip de satmak için bir şey bırakmamışlar diyorum. Sen hala Çinliler iyi insanlardır diyorsun ya. Ne?
Ekrem, ben sana bir şey itiraf edeceğim.
Ha, beni aldattığını mı itiraf edeceğim? Bir de onu itiraf et, tamam olsun.
Aldatmak mı? Ne aldatması?
Bir şey itiraf edeceğim demiştin ya.
Tamam, aldattım ama öyle aldatmak değil. Hani ben sana Malatyalıyım demiştim ya.
Evet öyle demiştin.
İşte o konuda aldattım ben seni. Aslında ben Malatyalı değilim. Ben aslında Çinliyim.
Nasıl yani Çinli? İçinden misin? Yani içinde mi doğdun? Nedir?
Ben aslında doğmadım. Üretildim Ekrem. Ben Çin malı bir robotum.
Dur, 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 dur bir dakika, bir dakika dur. Birazdan uyanacağım. Şimdi uyuyorum. Saatin zili çalacak ve işe gideceğim.
Hayır Ekrem, bu bir rüya değil, gerçek. Ben Çin malı bir robotum.
Hayda, anlamalıydım. Kafa kalmadı ki jeton geç düştü. Çünkü jeton da Çin malı. İsminden uyanmalıydım. İsme bak. Gülçin. Gülçin. Çin Çin.